Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yoruldum vallahi arkadaşlar. Bugün koşturmaca. Bugün gidip 2 hafta geçti ama Barış'ı ana sınıfına yazdırdım. Barış pazartesi ana sınıfına başlayacak. Sevgili dostlarım. Bizim burada da böyle bir parkımız var. Bolumuzda. Böyle çok güzel parkımız var. Benim evime de yakın. Şimdi arkadaşlar ben sağlık ocağına gidiyorum. Ehliyetimi yenilemek zorundayım. 2021'de bitiyormuş. Sizinle böyle bir dışarıda gezi videosu yapalım dedik. Böyle sevgili dostlarım. Şimdi sağlık ocağına doğru yavaş yavaş geliyorum.
Bize gelecek.
2021'in 31 Aralık'ta bütün eski ehliyetlerin süresi bitiyor. Daha kullanılamıyor arkadaşlar. Ben 46 yaşındayım. 18 yaşında almıştım ehliyetimi. 30 yıllık ehliyetim var yaklaşık. Ama doğru düzgün hiç araba kullanamadık. Fırsat olmadı. Doğularda kaldık. Doğuda araba sürdüm birkaç kere ama Batı'da, Adana'da arabamız vardı. Gene kullanamadım pek fazla. Eşim kullanıyordu. Böyle arkadaşlar. Sizinle şöyle bir kanala doğru çıkalım. Saat daha 5'i çeyrek geçiyor. Doktorumuz, hocamız 7'ye kadar burada. Sağlık ocağında. O yüzden şöyle bir yarım saatlik gezi yapabiliriz sizinle. Yürüyüş videomuz olsun. Sağlık ocağımız da burası. Bugün hoca 7'ye kadar buradaymış. Ben de şimdi şey alacağım. Sürücü raporumu alacağım arkadaşlar. Sonra evraklarımı tamamlayacağım. Yavaş yavaş onları tamamlayıp ehliyetimi kargoya verirler. Arkadaşlar sicil kaydı falan herhalde almam gerekiyor. İlk ehliyet alırken de öyle almıştık. Yıllar önce. Herhalde emniyete falan mı gideceğim? Onları araştıracağım. Emniyete gideceğim herhalde. Öyle bir şeydir. Bunlarla uğraşacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz hiç yemek videosu atamadım ya. Bugün de öyle geçti arkadaşlar. Bugün Barış okulu yazdırmaya gittim. Geldim. Biraz evi toparladım. Bugün yemek videosu atayım diyorum. Gene fırsat olmuyor.
Şimdi arkadaşlar Bolu'muzda kanal vardı önceden. O kanal kapatıldı. Ama o kanalın üst tarafı otoban yolu arkadaşlar. Orada Ankara yolu geçiyor. İstanbul-Ankara yolu. Şimdi biz otoban yolun birazcık aşağısından. Ben buralarda çok gezdim de sizinle hiç gezmedik. Şöyle biraz bir gezelim arkadaşlar. Hem siz de Bolu'muzu görmüş olun. Bolu'muz güzel. Gelmenizi görmenizi tavsiye ederiz. Şimdi kanal boyu biraz yürüyeceğiz. Kanalda hep üzümlere bakar mısınız arkadaşlar? Laftan lafa geçiyorum ama tekrar lafıma devam edeyim. Kanalda şimdi arkadaşlar hep bahçeli evler var genelde. Çünkü otobana yakın, ormana yakın olduğu için. Orman havası. Virüs olmadan önce Barış'ı buralarda çok gezdiriyordum arkadaşlar. Her gün Barış'la birlikte bebek arabasıyla çıkıyorduk. Barış'ı bebek arabası tabii daha küçüktü. 1,5, 2,5. 1,5, 2 falan da. 2 yıl önce, virüs olmadan önce. Otobüs nereye çıktı ya? Kaldırıma çıktı. Allah Allah. Çok ilginç ya. Kaldırıma çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi kanala çıktık. Bakın ta karşı arabalar gidiyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Orası otoban. İstanbul-Ankara yolu. Bolu'nun üst tarafında. Kanalı da böyle kapattılar, görüyorsunuz. Halen daha burada yol bakım çalışmaları var. Çok güzeldi. Burada böyle bir kanal vardı. Su geçiyordu. Sulanıyordu milletin bahçesi. Bahçelerin içine de girmiş yol. Görüyor musun? Şuradaki elma ağaçlarına bir bakacağım arkadaşlar. Göz hakkı olarak bir tane alacağım vallahi. Yemek için zaten yerlere düşmüş. Kimse de alıp toplamamış. Ama bu bahçenin tel örgüyle çevriliydi. Bahçenin içine girmiş artık yol. Aa. Ama elma güzel değilmiş arkadaşlar ya. Şey olmuş yazık. İlaçlamamışlar mı? Aa, elma ağacı da yere düşmüş. Şu güzel biraz ama küçük küçük kalmış bu elmalar ya. Hiç büyümemiş ki.
Yazık olmuş elma ağaçlarına. Yol geçmiş buradan arkadaşlar. Şöyle yürüyelim bakalım. Bir de saatime bakayım. Daha 5:30. İyi, güzel. Bakın belediye başkanı buraları böyle kanalı kapattırdı ve buradan böyle iki yönlü yol gidecek. Gidiş geliş yapacak herhalde. Elma ağaçları. Bu adamın bahçesinin etrafında tel örgü vardı. Tel örgüyü çıkartmışlar. Mahvetmiş, mahvolmuş. Artık ne yapalım, sahibi düşünsün. Aa, şurada erik ağacı var. Bakın arkadaşlar, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Mürdüm eriği, üzüm erik. Ayrıca ben onun reçelini yaptım. Çok güzel oldu. Ceviz ağacı var ama hiç cevizi dökülmemiş. Cevizi dökülseydi yerdim birkaç tane. Hiç cevizi dökülmemiş arkadaşlar buralara ya. Eylül ayındayız. Böyle yavaş yavaş ceviz dökülmesi lazım. Böyle işte. Merhabalar. Yol girmiş bahçenize herhalde.
Vallahi burayı baştan sona yol girdi.
Nasıl?
Baştan sona her yer yol girdi. Bu herkesin önlerinden
Şu bahçe vardı az ileride. Elma ağaçları tel örgü ya kesilmiş ve atılmış. Tel örgüyle çevriliydi o adamın bahçesi.
de yıktılar.
Evet. İşte yolu genişletmişler ya.
Genişleseler ne olacak ki? İnsanlara zarar verdiler.
Yani o da var. Hayırlısı olsun. Kanalı kapattılar artık. Oldu, iyi akşamlar. Ben de YouTube'uma video çekiyorum. Bakın arkadaşlar, tulumba var burada. Kadının bahçesinde. Bak burada da bir ceviz ağacı var. Böyle yeni yeni evler yapılıyor. Kanal boyu bu şekilde arkadaşlar, böyle yeni yeni evler hep. Eski evler şeyler yıkılıyor. Bu ceviz ağacındaki cevizler <laughs> dökülmüş mü acaba? Ben taktım kafaya bugün cevizi. Arkadaşlar Eylül ayı ve dökülmesi lazım. Aa, bir tane buldum ceviz. Pek güzel olur şimdi Eylül ayı çünkü. Bakın arkadaşlar göstereyim bak. Bir tane buldum. Gördünüz mü? Ben bunu bir kırayım bakayım olmuş mu ceviz? Çok güzel olur yaş ceviz. Yavaş yavaş pazarda satılmaya başlanır. Ben böyle bunu bir kırayım. Daha bir tane dökülmüş. Böyle rüzgarlarla bir sürü dökülür. Bir kıralım bakalım sizinle birlikte. Şimdi şöyle.
Yaş ceviz. Ha, çürümüş arkadaşlar. Zaten o da çürük olduğu için düşmüş. Bir tane bulduk, o da çürük çıktı. Şu da var. Herhalde hep çürük. Hep çürük arkadaşlar cevizler. Tepesinde zaten fazla da yok ağacın. Demek ki ilaçlamıyorlar, çürüyor. Yani bakımı yok ağacın. Pazardan alırız olmazsa yaş ceviz. Evet. Kamerayı sallandırdım mı bilmiyorum ama. Bakın arkadaşlar şöyle. Şu dağda aslında iki tane var ama çok yüksek, ona ben ulaşamam. Böyle arkadaşlar kanal boyu böyle devam ediyor. Bakın şöyle size ormanı göstereyim. Karşısı otoban, o orman. O dağların arkaları arkadaşlar Yedi Göller falan. Yedi Göllere buradan gidiliyor. Kanaldan böyle hemen çıkılıyor. Bu şekilde sevgili dostlarım. Ben yavaş yavaş döneyim. Zaten videomuz da 11 dakikalık oldu. Yavaş yavaş dönelim. Başka zaman sizlerle burada ben bir yürüyüş videosu çekeceğim. Bu şekilde sevgili dostlarım. Aslında şöyle arkadaşlar, bu kanal yolunun sonunda bizim eskiden mantarhanemiz vardı. Hiç bahsetmedim ben sizlere. Biz Bolu'ya o sebeple taşınmıştık. Benim eşimin mantarhanesi vardı. İstiridye mantarı yetiştiriyordu arkadaşlar. İstiridye mantarını sonra o işi bıraktı. Emekli oldu jandarmadan. İstiridye mantarı yetiştirmeye başladı. Biz 20 yılı tamamladık. Emekli oldu. Jandarmaydı benim eşim. Ondan sonra buraya yerleştik, Bolu'ya. Bu şekilde arkadaşlar hep ağaçları falan atmışlar. Yani daha önce benim bir YouTube'um olsaydı sevgili dostlarım, eşimin yetiştirdiği istiridye mantarlarını size gösterirdim. Çok güzel yetiştirdi aslında ama satış yapamadık. Hayırlısı olsun. Hayırlısı böyleymiş. Bir de şu bahçeye bakalım. Bakar mısınız? Bakımlı bahçenin hali başka. Oo, şu çiçeklere bak, kasımpatlığına. İşte arkadaşlar ben var ya böyle bahçeli bir ev istiyorum. İnşallah Allah ileride bana nasip eder. Bakın ne kadar güzel.
Kasımpatı dikmişler. Pırasalar falan çok güzel büyümüş. Lahanaları gördünüz mü arkadaşlar? Koca koca olmuş lahanalar. Biberleri falan, fasulyeleri çok güzel olmuş bu bahçenin. Ay burada da elma ağacını yıkılmış. Niye ağacı bu ağaç? Dalından kırılmış bu ağaç. Ay yazık. Yere yıkılmış. Ay hiç kıyamıyorum ben abi. Bakın orada da millet karalahana dikmiş. Bu bahçe çok güzelmiş. Kırmızı Arap kızı deriz biz. Arap kızı elmaları falan var. Toz toprak vallahi arkadaşlar. Bu yol bu yaz da devam eder yapımı vallahi. Eyvahlar olsun. Tozun toprağın içinde kaldık. Böyle. Burası da bahçeli bir evmiş. Daha çok bahçeli ev vardı ama çoğu müteahhite verdi buralarda arkadaşlar. Hep müteahhite verildi. Biz taşındığımızda kanalda çok bahçeli ev vardı. Şu an hep müteahhitler ev yapıyor sürekli buraya ya. Yenileniyor. Ama bahçeli evlerde hep gidiyor tabii ki. Yazık oluyor. Yani ben üzülüyorum bahçeli evlerin böyle gitmesine. Doğa ortadan kalkıyor. Apartmanlar konuyor onun yerine. Hiç hoş değil ama artık bilemiyorum. Hep müteahhite veriyorlar arkadaşlar eskiler. Dedeler, büyükler ölünce hemen çocukları müteahhite veriyorlar. Hemen oradan daire satıp ne bileyim hiçbir yerde ağaç kalmayacak artık ya. Ki Bolu'nun doğası çok güzel. İşte arkadaşlar böyle biz ondan sonra mantarhaneyi devrettik. Bizim mantarhanemiz vardı yani. Biz zaten o sebeple taşındık buraya. Böyle dostlarım. İnsanın başına hayatta her şey geliyor. Bu da bizim için bir tecrübeydi hayatta. Hayırlısı. Bir de şu küçük ev kaldı. Yakında bunu da verirler müteahhite. İnanın ki istiyordur müteahhitler de daha vermiyor. Bak burada da var bir tulum. Kuyu burada kuyu vurdurmuşlar. Karalahanaları çok güzel büyümüş herkesin. O dürülen lahana değil, beyaz lahana değil onlar hep kara lahana ekmişler. Dürülen lahana değil herhalde o ya. Tahminimce. Bakın arkadaşlar burada da bir ay şu mor üzüme bakın. Çok güzel. Bahçenin içinde de çalışanı var. Herhalde o ablaya ait bahçe. Bakın içinde domatesleri söküyor. Çok güzel ya.
Şunlar aferin, aferin dikmiş bak kenarlara abla. Fasulyeler hep sarardı. Güz geldi mi fasulye sebzesi arkadaşlar çabuk sararır. Kalmaz yani ekime falan. Şimdi yavaş yavaş benim de bu işlerim var arkadaşlar. İnşallah yemek videosunu en kısa zamanda atacağım. Kusuruma bakmayın yani sizler de yemek videosu bekliyorsunuz. Yeni gelen abonelerime de çok teşekkür ederim geldikleri için. Sağ olsunlar. Çok teşekkürler tercih edip geldikleri için. Var olsunlar. İnşallah yüzüm kara çıkmaz onlara karşı. Güzel güzel yemekler yaparız, paylaşırız. Takipte kalın arkadaşlar. Kanalımda kalın siz de. İnşallah bir kış boyunca çok güzel yemekler atacağım. İnşallah paylaşacağım. Bakalım belki 2 günden bir, 3 günden bir yemek videosu gelir. Çünkü iyice bir düzene oturttururum herhalde. Barış da ana sınıfına başlayınca yemek yapma saatimi ona göre ayarlarım. Erkenden yaparım. Hem videomu çekmiş olurum, hem sizlere yemek videomu çekmiş olurum. Hem Barış'a gelme saatine yakın yemeklerim hazır olmuş olur. Hem sizinle bir paylaşımda bulunuruz. Hem benim çocuklarımın günlük ne yaptıysam yemeklerini yapmış olurum. Yeni gelen gerçekten çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Artık kimler abone oldu ben bilmiyorum ama gerçekten çok teşekkürler. Ayvalara bakın arkadaşlar. Hayatımdan böyle kısa kısa size aralarda anlatacağım kesitler. Bakın ayvalara. Ay bu bahçenin ayvası çok güzelmiş. Ben göremiyorum ama siz videoda görürsünüz sonra. Böyle gözükmüyor işte telefon karanlık olunca. Muazzam bir ayvası var bu ağacın. Çok güzel maşallah. Şuna bak ya. Dolu dolu. Dolu ayvası var. Maşallah. Şu ev de çok güzel bakın. Yukarıda da üst katı var. Çok güzel. İşte böyle ara ara bahçeli evler var. Yakında hepsi gidecek arkadaşlar. Bakın bu da elma ağacı. Arap kızı deriz biz buna. Kızarır bu. Ben sağlık ocağıma geldim sevgili dostlarım. Ben işimi halledeyim. Videomu burada kapatıyorum. Yemek videosunda görüşürüz. Barış'ın ana sınıfı maceralarını da size sonra anlatırız. Kendinize çok iyi bakın. Yemek videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.